Peki kalın bağırsak kanserlerinden korunmak için bazı yaşam alışkanlıkları, yaşam tarzı değişiklikleri gerekli midir? Örneğin sigara ve alkolün etkisi mutlaka vardır. Hangi yiyecekler bağırsak sağlığımızı korur?
Aslında tüm kanserler için korunmada geçerli olan yaşam biçimi bu kanserler için de geçerlidir. Özel bir formülü yok. Bir kere hareketsiz kalmayacak, bu çok önemli. Bir meme kanserinden kalın bağırsak kanserine kadar. Yani spor yapamayabiliriz ama hareketsiz kalmamak, sedanter yaşam olmamak açısından çok önemli. Özellikle margarin tarzı yağların çok az tüketilmesi çok önemli. Lifli gıdanın tüketilmesi çok önemli. Onun için ben Türk beslenme stilinde hani önden salatanın yenmesini çok doğru bir beslenme biçimi olarak buluyorum. Etin kırmızı et ve balık, tavuk olarak ayrılmaması ama etin güzel pişirilmesi burada çok önemli olan bir şey. Yani mangala çok meraklı olduğumuz bu ülkede közün iyi ayarlanması bu konuda çok önemli. Yine riskli hastalarda aspirin kullanımı doktor kontrolünde kalın bağırsak poliplerini engellemektedir. Meyve tüketimi dediğimiz hani lifli gıdayı bunlar içerisine alabiliriz. Ve tabii en önemlisi bütün bunları yapmanıza rağmen yine de engel olamadığınız bir grup vardır. O nedenle kolonoskopi kontrolü hiçbir şikayet olmadan bile mutlaka yaptırmak gerekiyor yani.
Evet.